Kızlar! Kızlar!
Keşke babam da burada olsaydı. Babamı çok özlüyorum.
Yeliz! Saçını mı kurutuyorsun yine? Ya kurutmayayım da zatüre mi olayım? Banyona ezan okunmadan mı yapmak zorundasın?
Ben flüt çalacağım. Parka çocuklar gider.
Ya ben gidip şu huysuza bir çatsam ne kaybederim?
Kum taneleri gibi sevdiklerim bir bir kayıp gidiyor elimden. Seyrediyorum, alışıyorum, eksiliyorum. Cansum kayıp. Hala en kötü ihtimalden uzak tutuyorum aklımı. Ama iyi düşünmek yük oluyor gün geçtikçe. Huysuz amca gitti. Giderken bu evi bizden almalarına izin vermemek için var gücüyle savaşarak hem de. Bunun için nefes aldığım sürece minnet duyacağım huysuz amca. Sevinç ve korku, umut ve umutsuzluk kol kola. Cansu'nun yokluğunu ona anlatmak zorundayız. Bunca zaman hastanede olması sayesinde idare ettik. Ama artık söyleyecek yalanımız kalmadı. Ceyhun götürecek bizi ablamı almaya. O sadakati ve sabrıyla bu hikayenin fedakar kahramanı. Sadece ablamın değil, hepimizin ayağa kalkmasında büyük payı var. Yoksa hiçbirimizde diğerine verecek güç kalmamıştı. Utku en doğrusunu yapıp bebeğiyle Londra'da ailesinin yanında hayatını yeniden kurdu. Armi ise daha yeni yeni kendine gelmeye başladı. Kitaplar benim gibi onun da kurtarıcısı oldu. Üniversiteyi kazanmam için mucize lazım derdi. Oysa bu süre içinde bir yandan part-time işler yaptığı halde işletme bölümünü kazandı da ikinci sınıfa geçti bile. Şimdi çabalarının meyvelerini topluyor. Okuldan onun gayretini gören bir hocası sayesinde sekiz aydır iyi bir şirkette düzenli bir işi var. Eylül bu iş yeri ona yaradı diyor. Bence de. O da Ali abinin çekip Almanya'ya gitmesinin ardından eminim çok gözyaşı döktü. Ama bir damlasını bile biz görmedik. Babasıyla bir olup deli gibi çalışarak evleri geri almaya adadı kendini. Bu mücadeleden yorgun düşen huysuz amcanın zamansız gidişi hepimizden daha çok onu hırpaladı. Neyse ki Ali abi onu yalnız bırakmadı. Gelip gönlünü almayı başardı. Gerçi uzaktan bir ilişki ne derece yürür bilemiyorum. Üstelik tam kavuşmaya hazırlanırken Ali abi iki sene daha Almanya'da olmasını gerektirecek çok güzel bir teklif aldı.
Eylül destek olmaya çalışsa da buna çok yıkıldı. Haklı. Yorgun, başını yaslayacak bir omza ihtiyacı var. Kötü bir kehanette bulunmak istemem. Ama neyse. Haklarında hayırlısını dilemek en iyisi. Yakında okul başlayacak. Puanlarım çok iyi gelince nihayet istediğim okula nakil aldım. Hem burslu hem yatılı. Hem de Mehmet orada. Yatılı okumak zor görünse de bizimkilere yük olmayacağıma seviniyorum. Tüm gevezeliğim aslında kalemi elime alış amacımdan kaçabilmek galiba. Cansum, güzel meleğim. Tam yedi yüz otuz beş gün oldu. Senden ayrı korkularla, kabuslarla, dualarla, gözyaşlarıyla geçen yedi yüz otuz beş gece. Bugün, her sabah bugün diye uyanıyorum. Bugün Cansum gelecek. Ama her gece bir öncekinin devamı. Konuşmaya bile korkuyoruz artık. Korkularımızı dillendirmeye gücümüz yok. Gittikçe cılızlaşsa da içimizde inatla yanan o küçük umut ışığına ihtiyacımız var. Bir yerlerdesin. Buna inanmaya ihtiyacımız var. O yüzden inadına kutluyoruz doğum gününü. Ama neredesin? O kadar küçüktün ki. Nelerle nasıl baş ediyorsun? Bunu düşünmediğim bir an bile yok. Aklımda tek bir soru. Hayatta mısın Cansu?
Hadi gelin. Hadi gelin. Sessiz olun. Kerim sen tetikte ol. Tamam. Ben zaten vidaları gevşettim. Siz sadece çıkaracaksınız.
Açtım valla. Nasıl akıl ettim bu düzeneyi hala şaşıyorum.
Kaç ay oldu bunlarla uğraşıyormuşsun?
Şş, sessiz olun. Elimizi çabuk tutalım. Bir daha yakalanmak istemiyorum. Tutalım. Tamam, bu tamamdır. Hadi çabuk olun. Hadi çabuk geç.
Sen çık hadi.
Geçsene.
Önce sen çık.
Memduh geliyor, acele edin.
Geç hadi. Çabuk çabuk. Gel hadi. Geç. Geç.
Hayır, ilk sen çık.
İyi üf, tamam. Hadi hadi.
Cansu yardım et, sıkıştım.
Ya hadi. Tamam, ayağını çıkar hadi.
Çabuk.
Çabuk çabuk. Hadi ayağını çıkar. Hadi. Tamam.
Durun lan, ne yapıyorsunuz?
Tamam hadi.
Durun lan!
Koşun. Hadi.
Gelin buraya! Ben size gösteririm veletler. Durun lan! Durun! Durun dedim size! Bak yakalarsam canınızı okurum sizin! Gelin lan buraya! Gelin!
Asla yetişemez, korkmayın.
Bak yakalarsam canınızı okurum sizin! Gelin lan! Durun dedim! Durun dedim yoksa keserim Sercan'ın boğazını! Gelin dedim vallahi keserim! Keserim! Durun! Durun vallahi keserim! Gelin dedim vallahi keserim!
Sercan'ı bu halde bırakamam. İsterseniz siz gidin.
Her yeri iyice sağlamlaştırdım. Size buradan çıkış yok. Bunu sokun o kuş beyinlerinize. Dua edin hala soframda zıkkımlanıyorsunuz. Bunu bir daha deneyen olursa açlıktan geberir, haberiniz olsun.
Düşmeseydim özgürdük şimdi. Benim yüzümden.
Bakmayın siz ona, bir yolunu bulacağız mutlaka.
Ne o? Hazır asker. Yine kahvaltı etmeden görev başına mı? Kaçıyor mu kızların evi?
Yeliz çıkıyor ya ablam bugün. Geç kalmayalım. Ancak kızları alırım da hastaneye gideriz.
Aman geç kalma tabii. Maazallah maaşından keserler şoför bey. Kurtulamadın şu asalaklardan. Allah'ın delisinde ne bulduysan bu kadar. Büyü mü yaptılar nedir evladım sana? Hepsine köle oldun senelerdir. Kız mı kalmadı memlekette? Aç şu gözünü kulağını artık.
Bunları genişçe vaktimiz olduğu zaman konuşalım. Olur mu? Seherim, yıldızım. Vallahi geç kaldım. Hadi eyvallah.
Ama... De hey! Yok anam yok. Eşek dili yedirmişler buna. Ne yapmalı da kurtarmalı bu çocuğu?
Evet. Bilge yanımdaydı, konuşamadım. Özlemez olur muyum? Telaştan arayamadım. Hmm. Çıkacağız birazdan. Sorma. Hepimiz çok gerginiz. Orası öyle ama Cansu'yu da öğrenecek artık. Bilmiyorum ne zaman nasıl söyleyeceğiz ama artık saklayamayız. Ben de zaten şu an sadece Yeliz kurtuluyor diye sevinmeye çalışıyorum. İyi ki sen varsın. Yoksa bu kadar güçlü olamazdım bu sabah. Ben de seni.
Abla!
Kapatmam lazım. Görüşürüz.
Nereye kayboldun abla yine?
Geldim. Gömleğim lekelenmiş, onu değiştirdim. Ben zaten gerginim.